Efendim size bir şey diyebilir miyim? Tabii. Söyle çabuk. Ee, bir artı bir kaç eder? İki eder. İki eder tabii ki. Manyaksan sana bir ayar çekeyim. Ayarı nasıl çekeceksin çok merak ediyorum. Dur sen. Al sana ayar. Beyefendi size bir şey diyeceğim de bana birazcık fazla mı bulaştınız? Yo efendim, bana bir artı bir kaç olduğunu görüyorsun. Sen var ya benim aklımı okudun. Ben de senin şimdi aklını okuyayım mı? Bir artı bir kaç? İki. Yanlış. On bir. İyi oldu birazcık lan. Neyse iyice. İyice dur iyice. Ama sana bir şey diyeyim, ben hiç ölmem. Ay, neyse. Bu adamı da öldürdük dünyada. Neyse şimdi bakalım ben kimi öldürsem. Hmm. Neyse kendime bomba atayım. Kendimi öldürmek istiyorum lan. İntihar edeceğim kendimi de. Bu ah. Yanak gidek. Ne güzel. Ana patlamış. Patlamış mısır. Yaşasın patlamış mısır. Ay neyse lan, dünya bitti zaten.